Bir şaya dolandı. Neydi o? Efendimiz Aleyhisselam'a sahabe içinde en çok benzeyen sahabe kimdir? Fiziki özellikler olarak, bünye olarak en çok benzeyen Musab bin Umeyr'dir. Allah ondan razı olsun.
Amin.
İslam'ın ilk hocası kimdir kardeşler? İslam'ın ilk hocası Musab bin Umeyr. Bu çok zengin bir çocuk bu. Mekke'nin en zengin çocuğu. En yakışıklı çocuğu. Yola çıktığı zaman Mekke'nin bütün kızları camlara çıkar. Evlerinin önüne çıkar, evinin önünü süpürüyormuş numarası yapar. Ve bu çocuğun yüzüne bakarlar. Göz göze gelsek, bir kere göz göze gelsek. Beni bir beğense ve istetse. Neden? Bir, çok zengin. İki, çok soylu. Üç, çok güzel. Resulullah Aleyhisselam'la simaen, vücut olarak en çok benzeyen sahabidir. Fakat iman ettiği için Efendimiz Aleyhisselam'a babası dedi ki seni mirasımdan men ettim benim putlarıma tapmadıkça. Ben senin putlarına tapmam dedi. Ben Resulullah Aleyhisselam'la tanıştım dedi. Ve ona biat ettim dedi. Babası işkenceler yaptı, zincirlere bağladı. Allah Teala zincirlerini çözdü, kaçtı gitti. Miras, reddi miras yaptı. Şimdi günümüzdeki gençlerden bir tanesinde böyle bir servet olsa ne namaz kılar ne zikir yapar. Babadan böyle bir servet var. Baba da olsa bir komünist. Evladım sana bütün servetimi bırakacağım ama bir şartım var. Namaz kılmayacaksın. Hacca gitmeyeceksin, Araplara para yedirmeyeceksin. Babanın şartı bu. E çocuk da imanı zayıf bir çocuksa ne yapar? Tamam babacığım senin canın sağ olsun ya. Sen yeter ki serveti bana bırak. Bir vakit namaz kılmam. Zaten arayıp bulamadığı şey. Böyle yapar ama Musab ne yaptı? Allah'ın selamı senin üstüne olsun.
Amin.
Kabul etmedi. İşte bu Musab Medine'ye gitti. İslam'ın ilk hocası olarak yedi kişi Medine gittiler. Medine ahalisiyle beraber bir sene sonra yetmiş kişi geldi. İki sene sonra yüz elli kişi geldi Resulullah Aleyhisselam'a. İman etmelerine vesile oldu. İslam'ın ilk hocası, iyi tanıyın. Rabbim cennette ellerini öpmeyi bize nasip etsin.
Amin.
Bu Musab savaşırken müşrikler Hazreti Musab'ı öldürdüler. Ve müşrikler şöyle bağırdı. Muhammed öldü. Muhammed öldü. Sallallahu aleyhi ve sellem. Deyince Müslümanlarda bir panik ortaya çıktı. Bu panikle beraber Hz Hamza da şehit oldu. Hint'in, Ebu Süfyan'ın karısı Hint'in parayla tuttuğu kiralık katil, sniper, vahşi, İmam Hamza'ya attığı bir mızrakla onu şehit etti. Kumandan gitti. Mus'ab gitti. Öncülerden. Efendimiz Aleyhisselam'a benziyor ve bir şaiya var. Her taraf toz bulutu. Burası asfalt değil. Resulullah'ı kimse görmüyor. Ve müşrikler şöyle bağırıyor. Peygamber öldü. Muhammed öldü. Müslümanların kafası karıştı ve korkmaya başladılar. Geriye doğru kaçmaya başladılar.